Herkese merhaba değerli orkide severler. Bugün yarım kol sizlerle ölmek üzere olan bir orkideyi inceleyeceğiz. Bir arkadaşımdan aldım. Öncelikle saksısına dikkat ederseniz seramik kapalı bir saksısı var. Orkidenin en sevmediği şeylerden birisidir herhalde. Çünkü doğal yetiştirme ortamını izlediğinizde ormanda ağaçların gövdeleri üzerinde ışık alan, hava alan bir yapıda yetişiyor orkide. Öncelikle biz bu orkidemizi ne yapacağız? Bu saksısından kurtaracağız. Sonrasında ölmüş kökleri var. Bunlardan kurtulacağız. Eskiden çift dalı varmış maalesef. Gördüğünüz gibi tamamen kurumuşlar. Ağaçlaşmış bir yapıya dönüşmüşler. Şimdi isterseniz yavaşça seramik saksıdan kurtaralım. Oh. Evet, görüyorsunuz nasıl bir ortamda olduğunu görüyorsunuz. Ben de ilk defa çıkartıyorum onu. Tamamen suyun içinde. Orkide arkadaşlar suyu her canlı gibi ihtiyaç duyduğu kadar kullanır. Fakat böyle bir suyun içerisinde yaşamayı kesinlikle sevmez. Köklerinin çürümesine neden olur. Evet. Saksıdan kurtuluyoruz. Şimdi dikkatli bir şekilde oradan çıkartmaya çalışacağım. Maalesef çok kötü görünüyor. İnsanın içi sızlıyor. Bu kötü görüntünün içerisinde her şey mi kötü? Hayır. Her şey kesinlikle kötü değil. Güzel şeyler de var. En azından yaşayan burada bir kökümüz var. Bu gitmiş gibi gözüküyor ama maalesef bu da yaşamıyor. Evet. Ne yapıyoruz? Yavaş yavaş temizliğe başlıyoruz. Tek elle biraz zor oluyor ama.
Evet. Hazır alınma bir orkide. Genellikle insanlar birbirlerine çok güzel göründüğü için orkide hediye ediyor. Ama hediye edilen orkidenin sadece güzel görüntüsünden hoşlandığı için başka hiçbir çalışma yapmıyor. Evet, şu ölmüş kökleri gördüğünüz gibi yavaş yavaş kesiyorum.
Evet, bu orkidemi yıkamak istiyorum köklerini. Tek elle çok zor oluyor. Birkaç haftadır biraz musibetler etrafımızda geziniyor. Evet. Şimdi orkidemizi toprağıyla buluşturma vakti. Evet, orkide havayı ve ışığı sever demiştik. Bunun için ağaç kabuklarından oluşma Orkide toprağı dediğimiz aslında ağaç kabuklarından oluşma bir torf malzemesi kullanılıyor. Ben köklerini mümkün mertebe boğmak istemiyorum. Çok fazla torf, ağaç kabuğu koymayacağım. Zaten çok iyi koşullarda bakılmamış ona. Evet. Dışarıya çıkan köklerine ben karışmayı düşünmüyorum. Hava almak için bir ihtiyacı olduğu için böyle bir gereksinime girmiş anladığımız kadarıyla. O yüzden onu kendi istediği koşullarda yaşaması için serbest bırakıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, orkidemizin toprağını doldurduk. Şimdi de sulamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi ben içme suyu hazırladım. Derin bir kapta içme suyu. Keşke bulsak, yağmur suyu koysak. İçine ne katıyorum? Toz tarçın katıyorum. Bunu niye yapacağım? Farklı videolarda da görmüşsünüzdür belki. Tarçın hem besleyici değerleri var. Toprak için önemli. Bitkimiz için önemli. Hem de eğer köklerinde vesairesinde bakteri gelişimi varsa bunun önüne geçecektir. Evet. Güzelce banyo yapmasını sağlıyorum.
Bir de şöyle bir bana göre efsane bir durum var. İşte orkidenin işte içinde su kaçmasın, yapraklarına, taç yapraklarına vesaire su gitmesin. Bilmiyorum, bana çok inandırıcı gelmiyor. Çünkü dediğim gibi doğada yaşayan bir çiçekten bahsediyoruz. Evet, bazı türleri ters duruyor. Yapraklardan Allah bunu bu şekilde yaratmış. Bakın, yaprakları su toplamak üzerine. Şuraya düşen bir damlanın gideceği yer sadece burası olur. Bana çok inandırıcı gelmiyor açıkçası. Evet, yapraklarını da temizleyeceğim. Arkadaşlar, şunu tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Ben profesyonel bir çiçekçi değilim. Ben, eğer beni izliyorsanız sizler gibi o işi seven, bu işte uğraşmayı seven amatör bir kişiyim. Evet. Tamamen suyun içinde olduğunu görebiliyorsunuz. Tüm köklerinin tarçınla yıkanmasını sağladık. Evet. Bu işlemi yaptıktan sonra bu süzülme bizim için çok önemli. Eğer köklerde su kalırsa maalesef bu Evet arkadaşlar, orkidemizi suladık. Saksısının dışına yapışan tarçınları temizleyeceğim. Tek elle çok zor oluyor. Beceriksizliğim için kusura bakmayın.
Evet, çok güzel tarçın koktu. Evet. Güzel bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Yeni kestiğimiz köklerin uçlarını tarçınımız dezenfekte etmiş olacak. Bakterilere karşı koruyacak. İnşallah ümit ediyoruz ki yeni yapraklar, yeni kökler ve yeni bir ya da birkaç çiçek sapıyla bizlere teşekkür edecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde inşallah sipariş verdiğim tohumlarım gelirse tohumdan orkide çimlendirmeye çalışacağız.